Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tavus kuşu mucizesinin yapımını göstereceğim. Veya böylesinde oluyor. Bunu da yapımını göstereceğim. Böyle bunun desenini telefondan önce bakıp ben çizdim. Gerekli malzeme önce bu. Bu şekilde kesip çıkarıyorum. Ortasına kart koydum. Kalın olması için. Ve kalemlere ihtiyacım var. Önce mavi kalemimi alarak üzerinden böyle desenleri çiziyorum. Sonra bu çizdiklerimin üzerinden yeşille gideceğim. Böyle olarak yani biraz düzen vereceğim. Ve sonra da yeşili üzerinden gidiyorum. Güzel olması için gidiyorum üzerinden. Ve sonra da burasını böyle. Buralardan da yani kenarlarından da böyle geçeceğim. Sonra da buralarının dairesini. Sonra da mavi ile üzerinden ve yine yeşille biraz yeşil üzerinden yine gidiyorum ki arkadaşlar güzel olsun. Ve sonra da yeşil ve mavi <laughs> alayım. Sonra elimi böyle yapıyorum ki güzel olsun. Yeşille de yapacağım. İşte bu mucize hazır. Şimdi tavus kuşunun diğer bu şekilde olan mucizesini yapıyorum. Bunun için burasını böyle Sonra bunları çizdikten sonra üzerinden biraz mavi ile gidiyorum. Sonra da sonra üzerinden bunu da gidiyorum. Sonra da buralarımı düzenliyorum. Mavi kalemimle üzerine güzel görünmesi için yeşille de üzerinden geçiyorum. Sonra da bunu kesiyorum bunu. Yani bu beş tane olmalı. Bundan bir tanesini de yapıyorum. Ve bunları kesiyorum. Ve bu siyahı kesip buraya yapıştırıyorum. Ve morlarımı da buralara yapıştıracağım kesip. Bu şekilde. Ve arkadaşlar tamam oldu. Diğerini de koyayım buraya. Bunun arkasını da düzenledim. Bu şekilde. Biraz burası şey oldu ama her neyse. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşça kalın.